Tekrardan merhaba gençler. Hepiniz VIP Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. TYT Fizik kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz elektrik akımı olacak. TYT'nin %100 soru gelen konulardan bir tanesi de elektriktir. Evet, kabul ediyorum, biraz uzun bir konudur ama %100 soru geliyor arkadaşlar. Bundan önceki videolarda elektrostatiği, yani durgun yüklerin elektriğini incelemiştik. Şimdi hareketli yüklerin elektriğini, yani elektrik akımını inceleyeceğiz. Sorumlu olduğumuz kavramları ekrana yazdık. Konularımız %100 müfredata uyumludur arkadaşlar. Elektrik yükünün hareketi üzerinden elektrik akımı kavramı açıklanacak. Daha sonra katı sıvı, gaz ve plazmalarda elektrik iletimine değinilecek. Ve daha sonra bir iletkenin direncinin nelere bağlı olduğunu analiz edeceğiz arkadaşlar. Matematiksel hesaplamalara fazla girilmez deniyor. Ancak böyle çok basit düzeyde oran orantı yapabilmek için ufak hesaplamalar yapacağız arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Potansiyel fark ve akım. Akım neden dolayı oluşur? İki nokta arasındaki potansiyel farktan dolayı akım oluşur. Bunu daha iyi anlayabilmemiz için bazı benzerlikler yapalım. Şimdi arkadaşlar mesela bundan önceki konularda biz sıvıların basıncında ne dedik? Ya da gazların basıncında yüksek basınçtan düşük basınca doğru bir hareket gerçekleşir. Ta ki iki nokta arasındaki basınç eşitlenene kadar. Mesela buradaki musluğu açtığımızda su akışının bu tarafa doğru olacağını biliyoruz arkadaşlar. Çünkü buranın basıncı yüksektir. Buranın basıncı ise alçak basınçtır. Dolayısıyla bu sıvı seviyesi eşitlenene kadar, yani iki noktanın basıncı eşitlenene kadar bir akış olur. Benzer şekilde arkadaşlar sıcaklıkları farklı iki maddeyi bir araya getirdiğimizde ne oluyor? Sıcaklığı yüksek olandan sıcaklığı düşük olana doğru bir ısı akışı oluyor, değil mi? İşte ne zamana kadar devam ediyor bu? Sıcaklıkları eşitlenene kadar. İşte arkadaşlar iki noktanın potansiyelleri birbirinden farklıysa yüksek potansiyelden, dikkat edin, yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru, şöyle P yapalım, düşük potansiyele doğru bir elektrik akımı gerçekleşir. Bundan önceki konumuzda elektrostatikte elektronların hareketinin düşük potansiyelden yüksek potansiyele doğru olduğunu söylemiştik ve çok üstüne durmuştum. İşte arkadaşlar elektrik akımı elektronların hareketinin tam tersi yöndedir. Yani elektronlar düşük potansiyelden yüksek potansiyele doğru hareket eder. Elektrik akımı ise, yani I ile gösterdiğimiz akım ise yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru hareket eder. Tabii ki de bu akımın yönü bir kabuldür. Yani böyle kabul edilmiş. Şimdi buradaki anahtarı kapattığımızda pozitif yüklü kürenin potansiyeli daha yüksek olduğu için L küresinin potansiyeli daha düşük. Dolayısıyla elektrik akımı K'dan L'ye doğru gerçekleşir.
Ancak elektronların hareketi ise L'den K'ya doğru gerçekleşir. Yani bunu her zaman bilmemiz lazım. Elektrik akımının yönüyle elektronların hareket yönü birbirine her zaman zıttır. Şimdi elektriksel potansiyel V ile gösteriliyor. SI birim sisteminde birimi volttur. Ve elektrik akımının tanımını öğrenelim. Bir iletkenin dik kesitinden birim zamanda geçen yük miktarına elektrik akımı denir arkadaşlar. Ve yükün cinsi önemli değil. Yani artı yük geçmiş, eksi yük geçmiş önemli değil. Bunların toplamını zamana böleceğiz. Yani birim zamanda geçen yük miktarı dediği için toplam yük miktarını toplam zamana böleceğiz ve elektrik akımını bulmuş olacağız. Elektrik akımı I harfiyle gösteriliyor ve SI birim sisteminde birimi amperdir. Bildiğiniz gibi akım temel bir büyüklüktür ve skalerdir. Yani akımın bir yönü yoktur. Yani vektörel değildir arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Buradaki Q yük olduğu için birimi kulomptur. T'nin birimi de zaman olduğu için saniyedir. Kulomp bölü saniye ise bize akımı yani amperi verecek arkadaşlar. Bazı sorularda modelleme yöntemi kullanılıyor ve bu vanalı sorular gelebilir. Şimdi burada elektrik devresinde pil bizim için nedir? Devredeki elektronu dolaştıran güçtür. Burada ise bu işlemi pompa yapar. Yani pil yerine pompayı düşünebiliriz. Daha sonra burada açıp kapatmaya yarayan anahtar. Burada ise vana vardır, suyun geçişini açan ya da kapatan. Vanayı da anahtara benzetebiliriz. Elektrik akımının üzerinden geçerken karşılaştığı zorluğa direnç denir. Burada da su vanalarda eğrilip büğrülürken hani bir zorluk yaşıyor. Dolayısıyla bunu da dirence benzetebiliriz. Şimdi akıma biraz daha detaylı bir şekilde bakalım. Hani I eşittir Q bölü T diyoruz. Buradaki Q'nun yük olduğunu, biriminin kulomp olduğunu asla unutmayalım. T'nin zaman ve birimi saniye demiştik. Akımda amper demiştik. Şimdi arkadaşlar bu sorularda metaller kullanılınca farklı bir işlem yapıyoruz. Sıvı çözeltiler kullanıldığında farklı bir işlem yapıyoruz. Peki neden? Çünkü arkadaşlar metallerde pozitif yükler hareket etmiyor. Dolayısıyla biz sadece elektronların sayısını dikkate alıyoruz. Yani soru bize artı eksi bilgilerini verse de biz sadece eksi yüklerin miktarını dikkate alarak işlemi yapıyoruz. Yani buradaki Q yerine artı ve eksilerin toplamını değil, sadece eksi yüklerin toplamını buraya yazıyoruz ve zamana bölüyoruz. Akımı bulmak için. Ne zaman? Eğer soru bir metal diye bahsettiyse, yani katılarda. Ancak sıvı çözeltilerde Artılar da eksiler de hareket edebildiği için artı ve eksi iyonların toplam sayısı dikkate alınarak işlem yapılıyor. Gazlarda ise pozitif iyonlar ve elektronlar dikkate alınır. Plazmalarda da iyon ve elektronlar dikkate alınır. Yani şu ikisinin çıkma ihtimali biraz daha zayıf arkadaşlar. Ancak kesinlikle metallerde yalnız elektronları sayacağımıza, sıvı çözeltilerde de elektron, proton yani artı ve eksi iyonların toplamını dikkate alacağımıza lütfen dikkat edelim. Bir iletkenin birim kesitinden 6 saniyede 12 çarpı 10 üzeri 19 tane elektron K'dan L'ye doğru ilerliyor. Devredeki akım kaç amperdir? Şimdi canlar, akımın formülü neydi? I eşittir. Bunu genelde küçük i harfiyle de gösteriyoruz biz. Öyle yapalım. I eşittir Q bölü T değil mi? Ancak ben buradaki Q'nun biriminin Coulomb olduğunu size söylemiştim. Burada ise 12 çarpı 10 üzeri 19 tane elektron diyor. Bakın birimini söylemiyor. Yani tane diyor. Şimdi bir tane elektronun yükü 1,6 10 üzeri eksi 19 Coulomb olduğu için bunu sorular size vermesi gerekiyor. Ezber yapmanıza gerek yok. Diyeceksiniz ki burada bir tane elektron 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 Coulomb yapıyorsa sorunun bana söylediği kadar elektron, yani 12 çarpı 10 üzeri 19 elektron kaç Coulomb yapar? Çünkü bu Q yerine Coulomb yazmamız gerekiyor. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yaparsak 10 üzeri 19'ların gideceğini görüyorsunuz. 12 çarpı 1,6, 12 çarpı 1,6 Coulomb bölü zamanı zaten saniye olması gerekiyor. Yani dakika olarak verdiyse bile saniyeye çevireceksiniz. Burayı 12 bölü 6'dan 2 bulacaksınız. 2 tane 1,6'da 3 10'da 2 yapar. Sorumuzun cevabı C şıkkı olarak bulunur. Bir iletkenin artı kutbundan eksi kutbuna artı 10 Q'luk iyon, eksi kutbundan artı kutbuna da eksi 12 Q'luk iyon 2T sürede geçiyor. Yani iyon diyor, hem artılar hem eksiler hareket ediyor. Demek ki bu iletkenimiz bizim sıvı bir çözelti. Yani bu tüpün içerisinde sıvı çözelti varmış. Sıvı çözeltilerde toplam yükü alıyoruz. Yani hem elektronları hem de artıları, eksi ve artıları dikkate alıyoruz ve zamana böleceğiz. Şimdi soru bize burada hani adet olarak vermemiş. Q demiş. O zaman eksilerin toplam sayısı işte 10Q ise artı kutbundan eksi kutbuna giden kimdir arkadaşlar? Eksilerdir. Pardon, artılardır. Artılar 10Q.
Eksiden artıya doğru giden de kimdir? Eksilerdir. Eksiler de eksi 12Q. Ancak burada toplama yapacağız. Yani 10'dan 12'yi çıkartmayacağız. Toplayacağız. 10, 12 daha 22 diyeceğiz. Bölü toplam süremiz zaten 2T. 22 bölü 2'den cevabımız 11. Tabi burada Q da var. 11Q bölü T olarak bulunacak bu soru. Evet, olaylarından hangileri sırasında gazın iletken hale geçtiği gözlenir? Arkadaşlar yıldırım olayı bulutlarla yeryüzü arasında elektrik boşalmasıdır. Normalde gazlar yalıtkandır, yani elektriği iletmezler ama uygun şartlar sağlandığında gazlar da iletken hale geçebiliyor. Dolayısıyla yıldırım olayında bulutla yeryüzü arasında bir elektrik boşalması gerçekleşiyor. Yani gazlar burada yarılarak bir iletken hale geçirilmesi söz konusu. Şimşek olayında ise iki bulut arasında bir elektrik aktarımı söz konusu. Yani burada da yine havayı sonuçta ne yapmış oluyoruz? İletken hale geçirmiş oluyoruz. Floresan lambaların içerisinde arkadaşlar argon gazı var yanılmıyorsam ve burada bu da yine bize gazların iletken olabileceğini gösteren bir örnektir. Dolayısıyla hepsi örnek olarak verilebilir. Şimdi geldik direnç kavramına. Normalde hareket konusunda sürtünme diye bir kavram var değil mi? Yatay düzlemde giden cisimler yerdeki sürtünme ile karşılaşırlar. Sürtünme hareketi engelleyici bir olaydır. Burada da direnç bizim elektrik akımına karşı sürtünme yaratan olaydır. Yani elektrik akımının iletkenin içerisinden geçerken yaşamış olduğu zorluğa direnç deniyor. Evet, direncin tanımı tam olarak budur. Direnç R ile gösterilir. Direncin birimi ohm'dur ve şu sembolle, yani ohm bu sembolle gösteriliyor. Ancak direnç R ile gösteriliyor. Örnek veriyorum. R eşittir 5 ohm diyoruz bu şekilde. Şimdi peki direnç nelere bağlı? Yani bir iletkenin direnci nelere bağlıdır? Arkadaşlar öncelikle yapıldığı maddenin cinsine bağlı. Yani bir teli siz demirden ya da bakırdan yaparsanız telin direnci değişir. Neden elektrik kabloları demirden yapılmıyor da bakırdan yapılıyor? Çünkü bakırın direnci daha düşük demire göre. Direnci düşük olanı tabii ki de biz tercih ederiz. Çünkü elektrik akımı içinden geçerken direnci küçük olursa fazla zorlanmaz ve biz daha verimli bir şekilde enerjiyi taşımış oluruz. Evet, öz dirence, yani bir kere yapıldığı maddenin cinsine bağlıdır direnç. 2. İletkenin uzunluğu ile doğru orantılıdır. Yani iletkenin boyu ile doğru orantılıdır. Ne kadar uzunluk o kadar çok direnç demektir. Doğru orantı.
3. İletkenin kesit alanı ile ters orantılı arkadaşlar. Yani ne kadar kalın tel o kadar düşük direnç. O yüzden UFO'larda hani böyle yüksek elektrik, yüksek akım çeken aletlerde kalın kablolar tercih edilir. Belki görmüşsünüzdür. Fırınların, ısıtıcıların yani yüksek enerji harcayan aletlerin kabloları biraz daha kalındır arkadaşlar. Çünkü direnci düşürmek için. Yoksa o kablo çok ısınır ve yangın bile çıkartabilir. İletkenin sıcaklığına da bağlıdır. Ancak sıcaklık farklı maddeleri farklı etkiler. Dolayısıyla şöyle diyemiyoruz. Hani sıcaklık artarsa direnç artar, sıcaklık azalırsa direnç azalır. %100 böyle bir bilgiyi söyleyemiyoruz. Bazı maddeler için bu doğru olabiliyor, bazı maddeler için yanlış olabiliyor. Ama sonuçta iletkenin direnci sıcaklığına bağlı mıdır? Bağlıdır arkadaşlar. Şimdi bu söylediklerimizi bir araya getirerek bir formüle dönüştürdüğümüzde bu formül ortaya çıkıyor. Yani direnç eşittir rho diyoruz buna. Rho çarpı L bölü S. Şimdi buradaki rho öz direnç, yani öz dirençle doğru orantılı direnç, boyla doğru orantılı, kesit alanı ile ters orantılı. Belki aklınızda şöyle de kalabilir. Direnç boyla doğru orantılı. Ben bunu şöyle diyorum. Şimdi arkadaşlar diyorum ki mesela trafikte aracınızla gidiyorsunuz. Yol ne kadar uzun olursa, yani boy ne kadar uzun olursa direnç de o kadar uzun olur. Yani yol uzadıkça bizim çektiğimiz eziyet, sıkıntı artmıyor mu arkadaşlar? Mesela buradan Düzce'ye mi, yani İstanbul'dan Düzce'ye mi gitmek kolaydır? İstanbul'dan Trabzon'a gitmek mi kolaydır? Yani yol uzadıkça sıkıntı, eziyet artar. Oradan aklınıza getirebilirsiniz. Dirençle yol, yani uzunluk doğru orantılı. Kesit alanı, yani genişlik. Arkadaşlar otoban ne kadar çok şeritli olursa, mesela 8-10 tane şerit olsa otobanda hiç trafik diye bir şey olmaz arkadaşlar. Herkes basar gider, değil mi? Demek ki kalınlık artınca, yani yolun genişliği artınca trafik rahatlıyor, zorluk azalıyor. Böyle düşünebilirsiniz. Yani neymiş? Direncin kesit alanı ile ters orantılı olduğunu söylüyoruz burada da. S artarsa, yolun kalınlığı, genişliği artarsa direnç azalır. Böylece direncin boyla doğru orantılı olduğunu ama S ile ters orantılı olduğunu aklımızda daha iyi tutabiliriz. Aynı maddeden yapılmış boyutları ve yarıçapları verilen iletkenlerden şekil 1'dekinin direnci R1, şekil 2'deki R2, R1 bölü R2 bize soruluyor. Şimdi canlar kesit alanı bulunurken burada daire kullanıldığı için, yani silindirin tabanı kullanılırken pi r kare formülünü kullanacağız. Haliyle bu 2R olduğu için pi 2R'nin karesi diyeceğiz. Dolayısıyla bu 4 pi r kare çıkacak. Bu ise sadece pi r kare çıkıyor. Biz pi r kareye s dersek 4 pi r kareye de 4s diyerek sorumuzu çözeceğiz. Birincinin bilgilerini yazıyoruz. Aynı maddeden dediği için öz dirençleri yani rho'ları aynı. Rho çarpı boyuna L diyorum. Kesit alanına da S diyorum.
Bölü, hani birincinin direncini ikincinin direncine bölmemizi istemiş ya. İkincinin de aynı madde dediği için rho diyorum. Boyuna 2L diyoruz. Kesit alanına ise 4S diyeceğiz. Evet, bunu da yazdık arkadaşlar. Burada rho'lar gidiyor. L bölü S ile bu L bölü S de gidiyor. 2 bölü 4 burada 1 bölü 2 yapıyor. Ancak bu paydanın altında olduğu için ters döndüğünde 2 cevabına ulaşıyoruz canlar. V hacmindeki bakır parçaları kullanarak yapılan KLM iletken tellerinin kesit alanları S, 2S ve 3S'dir. Buna göre hangileri doğrudur? Bakın V hacmindeki bakır parçaları kullanılıyor. Yani bunun hacmi de V olacak, bunun hacmi de V olacak, bunun hacmi de V olacak. Şimdi iletkenler silindire benziyor değil mi? Dolayısıyla bir silindirin hacmini biz nasıl buluyoruz genel olarak? Arkadaşlar taban alanıyla yüksekliğini çarpıyoruz. Yani S ile H'ı çarptığımız zaman silindirin hacmini bulabiliriz. Şimdi bunların hacimleri eşitse, hepsi V hacminde ise biz 3S olanın boyunu 2L yapmalıyız. Hani 3 kere 2 6 yapsın. 2S olanın boyunu 3L yapabiliriz. S olanın boyu da tam 6L olur. Bunlar ancak bu şekilde eşit hacimli olur. Şimdi dirençlere gelince ise arkadaşlar hepsi bakırdan yapıldığı için K'nın direncini hesaplıyorum. Rho çarpı boyu 6L, kesit alanı S. Dolayısıyla ben bunun direncine 6R diyebilirim. Şimdi L'nin direncini hesaplarken yine aynı madde bakır ama bunun boyu bu sefer 3L. Kesit alanı ise gördüğünüz gibi 2S. Dolayısıyla ben bunun direncine de 3 bölü 2R diyeceğim. Şimdi M'nin direncine geldiğimizde ise boyunun 2L olduğunu görüyorsunuz. 2L. Kesit alanının ise 3S olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla bunun da 2 bölü 3R olduğunu buluruz. Yani direnci en büyük olan K teli. Burada en uzun tel K telidir. Bakın K telinin boyu burada. 6L en uzun. Direnci en büyük tel M'dir diyor. Hayır, en büyük tel K'dır direnci. Bu yanlış. L telinin direnci K telinden büyüktür diyor. Bu yanlış. Çünkü arkadaşlar L telinin direnci 1,5 yani 3 bölü 2. K telinin direnci ise 6. Yani K daha büyük. Bu yanlış. Sorumuzun cevabı yalnız 1 olarak bulunur. Şimdi bu bizim ödev kitabımızdan seçilmiş bir soru. Orta düzey bir soru. Ödev kitabımızın linki videonun açıklama kısmında var. Silindirik içi dolu bir iletkenin boyunun yarıçapına bağlı değişim grafiği verilmiştir. Buna göre 1 ve 2 bölgelerinde direnç nasıl değişir? Şimdi direncin formülünü yazdığımızda rho çarpı L bölü S diyoruz. Değil mi?
Ama bakın burada dikkat ederseniz yarıçap veriliyor. Oysa bir iletkenin kesit alanını bulurken biz yarıçapın neyini alıyoruz? Karesini. Çünkü bura R oluyor ve biz buranın kesit alanını bulurken yani S'ye ne diyoruz? Pi R kare diyoruz. Yani bir iletkenin yarıçapı 2 katına çıkarsa kesit alanı 4 katına çıkar. Çünkü burada kare var. Kare var. Yani arkadaşlar mesela örnek veriyorum. Boyu L iken yarıçapı da R ise boyu 2L olduğunda yarıçapı da 2R oluyor. Onda bir sıkıntı yok. Ama yarıçapı R iken kesit alanı S yapıyor. Yarıçapı 2R olduğunda kesit alanı 4S yapıyor. Dolayısıyla birinci bölgede başlangıçta mesela şuradayken direncimiz Rho çarpı L bölü S yaparken biraz ilerlediğimizde direncimiz ne yapıyor? Rho 2L boyu 2 katına çıkıyor ama kesit alanı o arada 4 katına çıkmış oluyor. Ve burada dikkat ederseniz Rho L bölü 2S yapıyor. Yani direnç giderek ne olmuş? Azalmış, değil mi? 1 iken 1 bölü 2'ye düşmüş. O zaman birinci bölgede azalır diyeceğiz. İkinci bölgede zaten boy değişmiyor. Sadece yarıçap giderek artıyor. Yarıçap artarsa kesit alanı artar. Bu formüle göre arkadaşlar bu değişmezken bu değişmezken kesit alanı artarsa tabii ki de direnç düşer. Yani azalır. Sorumuzun cevabı A şıkkı olacak. Bu soruyla birlikte bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda elektrik devrelerini inceleyeceğiz. O videoda görüşene dek kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.